Herkese merhaba kardeşlerim. Ee, bugün sizlere yeni bir video çektim. Bugün biliyorsunuz ki sokağa çıkma yasağının birinci günü. Ee, bugün dedim video çekeyim. Ama bunu çekmeden önce de teşekkür edebilmek için de işte burada video çekeyim dedim. Arkadaşlar iki yüz aboneye ulaştık. Yani bu benim için gerçekten çok iyi oldu ve ayrıca size hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum verdiğiniz destekten dolayı. Ee, görüntülenme sayım da ayrıca arttı. Ee, abonemiz şu anda iki yüz aboneye ulaştık arkadaşlar. Hepinize gerçekten e, canı gönülden çok teşekkür ediyorum. Ee, sizler için daha iyi videolar gelecek mi? Gelecek arkadaşlar. Ee, siz bana ne kadar destek verirseniz ben de size o kadar çok destek vereceğim. Ee, yani arkadaşlar motive oldum bu durumdan dolayı. Hani gerçekten videolarımı beğeniyorsanız, gerçekten videolarım hani, e, daha ilerisine gitmesini, daha ilerisine gelmesini istiyorsanız destek verin arkadaşlar. Ben de ona göre motivemi olayım ve ona göre devam edelim bu videoya. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmak istemiyorum. Ee, videomuza geçelim artık. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Dance through the highways and on and on we'll go.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün e, biliyorsunuz ki sokağa çıkma yasağının ikinci günü ve herkes dışarıda abi. Yani bugün aslında ben şey çekmek istedim. İşte gerçekten sokağa çıkma yasağı var mı? Veyahut da hani kimse dinliyor mu bu durumu? Kimse takıyor mu falan. Hani ben de onları bir çözeyim dedim. Daha doğrusu bir test edeyim dedim. Neyse işte. E, vallahi arkadaşlar sokaklar şu anda gördüğünüz gibi. Birazdan pazar yerine de uğramayı düşünüyorum. Pazar yerine de gireceğim. Hatta şuradan hemen dönelim ya. Fazla burası çünkü pazar yerine gitmiyor arkadaşlar. Şu arkadaş bir dönsün. Şuradan dönelim hemen. Bu yollar da çok bozuk ya. Tekerleklerden korkuyorum şu anda. Aslında bizim tekerlekler falan da kalın ama yani bilmiyorum. <laughs> Gene de korkutuyor insanı yani birazcık. Şu anda arkadaşlar bu arada saat e, iki. Saat iki ve herkes dışarıda. Aslında e, şöyle sokağa çıkma yasağını şey yapmışlar. İşte demişler ki e, saat ondan bire kadar abi altmış beş yaş üstü işte dışarı çıkabilecek. Yani izin var onlara şu anda. Pardon, şu anda değil. E, altmış beş yaş üzerine işte ondan bire kadar izin olacak. Neyse şimdi de yirmi yaş altına, yani beni de kapsıyor bu durum. Ee, birden dörde kadar arkadaşlar izin gelmiş. Ve tabii ki de arkadaşlar bunu kimse dinlemeyeceği için herkes sokaklarda, yani şu anda gördüğünüz kadarıyla herkes bir yere gidiyor. Yani herkes sokakta şu anda. Kimse gidip de evinde oturmuyor. Ki ben size bugün pazar yerlerini falan da göstermeyi planlıyorum. Yani arkadaşlar bir görün bakın ya. Hani ben böyle yasak görmedim. <laughs> Yasak mı değil mi belli değil ya.
Bu arada buranın manzarası falan da apayrı bir güzellik ya. Yani ben buraya gelmeyi olsun falan seviyorum ya. Güzel yani buralar. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi yani. Sokağa çıkma yasağı var mı yok mu bugün onu test edeceğiz. Son durumumuz ne yani? Biliyorsunuz ki artık hani bu virüs davası vesaire çok arttı ya arkadaşlar. Aslında yasakların gelmesi bir yandan iyi oldu. Çünkü neden derseniz ya arkadaşlar herkes dışarıda, bir oraya gidiyor buraya gidiyor. Yani ben anlayamadım bu durumu pek. Aslında hani evde oturmamız gerekirken biz hala da dışarıdayız yani arkadaşlar. Ha, bu durum belki benim için de geçerli olabilir ama ben en azından bir işim olduğu için çıkıp çekiyorum. <laughs> Ya zaten şu anda izin var arkadaşlar yani. İzin olmasa çıkmazdım. Sabahtan beri evdeyim zaten. Dedim bugün bir video çekeyim. Zaten biliyorsunuz uzun zamandır dediğim bu arada üç gün falan oldu sanırım. üç gündür video falan çekemiyorum ve bu durumda beni rahatsız etti. Dedim bugün çıkacağım, video çekeceğim. Aslında başından beri pek konum yoktu bu konu üzerine. Ee, ve bu videodan sonra da gidip işte şey çekmeyi planlıyorum. Aile ve motor ilişkisi. Daha doğrusu işte abo zıpladık. Daha doğrusu işte arkadaşlar hani aileyi motora nasıl ikna edebiliriz? Belirli aile tipleri vardır ve bu aile tiplerinde nasıl e, konuşup hani halledebiliriz bu durumu diye ben çekmeyi planladım. İnşallah güzel olacak. Şuradan sola döndük mü sanırım pazar olması gerekiyor. Pazar yeriydi burası. Buradan dönelim. Ve ben size kısa ve öz bir şekilde şu pazar yerini göstereyim size. Bu arada dün motorda bir sıkıntı yaşadım. <laughs> Çukura denk geliyoruz abi ikide bir. Zıplıyoruz abi. Motorda bir sıkıntı yaşadım. Motorda ince ince bir sesler gelmeye başladı. Cızırtı veriyor. Hala daha var hatta o ses. Şu anda videoya yansımıyor olabilir. Hani iyice bir dinlemek lazım. Ee, hani daha doğrusu motorun yanına gelip de dinlemek lazım o sesi. Yani bilmiyorum, bunu servise götürmem lazım acilen. Aracı ikinci el falan aldık ama şakası yok gibi gözüküyor. Buradan neyse sola dönüyoruz. Yani arkadaşlar bilmiyorum böyle ne olacak. İnşallah Allah sonumuzu hayır eder yani. Kurtuluruz artık bu şeyden ya, virüs davasından falan. Bu arada arkadaşlar dün burada bir tane pazar vardı. O pazar sanırım kapanmış bugün. Yani dün bilmiyorum çektiğim videoyu alabilirsem. Dün çekmiştim sanırım, hatırlamıyorsam kamera açık mıydı pek bilmiyorum ama yola çıkarken genelde ben açıyorum videoyu.
Yani ben böyle bir kalabalıklık görmedim. Hani diyorlar tamam pazar şurası kapalı, işte market kapalı, BİM kapalı. Ya ama hani böyle insanlar böyle sabahtan gidip de kalabalık olacaksa ben ne iş anladım yani bu durumdan. Adamlar sokağa çıkma yasağı var diye gidiyorlar, e, dışarıda dolaşıyorlar. Aynı şekilde yani. Neyse, fazla konuşmak istemiyorum. Ben zaten size bu durumu göstermek için çekmeye başladım videoya. İnşallah beğenirsiniz bakalım. Ben elimden geldiğince video sayısını e, arttırmaya çalışıyorum elimdekilerin. Yani iki günde bir atmak aslında hiç istemiyorum ama e, durumlar yani durumlarım bunu gösteriyor açıkçası. Ben de istemezdim işte hani er, geç video atayım, e, böyle hani üç günde dört günde bir video atayım falan istemezdim ama şu andaki hani durumlar onu gösterdiği için pek elverişli olamıyorum bu konu hakkında. Çok şükür yine de atmaya çalışıyorum videoları falan elimden geldiğince. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bu arada e, ben bunu zaten videonun başında söyleyeceğim size ama iki yüz on aboneye ulaşmıştık sanırım. Evet, iki yüz on ulaşmıştık ve bu durum beni e, çok mutlu etti. Ayrıca motive oldum yani bu duruma. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gerçekten e, hani beğeniyorsanız videolarımı, bu durum beni çok mutlu eder ve ben elimden gelen bütün her şeyi de yaparım bu konu hakkında. İleride de GoPro falan almayı düşünüyorum. Şartlar ve durumlarım e, el verirse bu konu hakkında size daha kaliteli videolar sunmak isterim ayrıcalıkta. E, bu arada mikrofonumu falan beğendiyseniz bu mikrofona devam edeceğim. Zaten bunu ben söylemiştim size ama e, gene de siz hani söyleyin bana değiştirmem gerekiyorsa falan. Adam U dönüşü yapıyor oradan, gözünü seveyim yani. Üstümüze atlayacak adam. <laughs> İzmir'in havaları soğuk olmaya başladı ya. Artık İzmir bir değişmeye başladı. Allah daha beterlerinden korusun, ne diyelim yani. Bu durum herkesi üzüyor sonuçta. Virüs davası vesaire. En çok da çocukları üzüyor arkadaşlar. Ben aslında temel üzülme e, şeyim çocuklar yani. Sonuçta onlar sokağa çıkamıyorlar. Sonuçta onlar da yani yaşlarını değerlendirme çabalarında. Onlar da hani hayata bir kez geliyorlar. İkinci, üçüncü defa gelmiyorlar yani.
Ne diyelim? İnşallah en kısa süre içerisinde bunu da atlatacağız ve e, hani ki ben bu duruma da inanıyorum atlatacağımıza e, dair. İnşallah birlik olup bu virüs davasını vesaire halledeceğiz. Halletmemiz de gerekiyor artık zaten. Bayağı bu uzun süreleri aldı. Hani tüm ülkeler arkadaşlar. Sadece bu Türkiye için falan da geçerli değil yani. Uzun zamandır de hani devletimiz, milletimiz çok zor günler geçirdi yani. Daha ne diyebilirim? Dediğim gibi tekrardan ya Allah sonumuzu hayır etsin diyorum. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi yollar kalabalık. Sokağa çıkma yasağıdır şeydir falan kimse şu anda takmıyor kafasına falan. Yani herkes anlayacağınız aynı kafada. Hani bu yasaklar gelse de gelmese de kimse takmıyor arkadaşlar. Ya ben yolda mesela maskesiz adam bir sürü görüyorum yani geçtikçe motorla. Ne diyebilirim ya artık. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Umarım e, sokakları olsun, yolları olsun falan gösterebilmişimdir. Umarım beğenmişsinizdir yani videomu. Videonun başından sonuna kadar izleyen tüm kardeşlerim için çok teşekkür ederim. Ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Lütfen destek verin. Ben de ona göre motive olayım. Şimdiden kendinize dikkat edin. Kazasız belasız günler diliyorum.